İyi günler arkadaşlar. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Sevgili dostlarım, Kaynarca'nın sadece bir yatırım merkezi, yatırım cazibesi olan bir bölge olmadığınızı görebilmeniz için burada mesire alanlarının da olduğunu, sosyal donatı alanlarının olduğunu da görmenizi istediğim için Kaynarca Reisler Göleti'ni sizlere bugün paylaşmak istiyorum. Arkadaşımız böyle bölgeyi çeksin, burayı da görün. Kaynarca'ya geldiğiniz takdirde böyle bir yerde çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi yiyebileceğiniz alanların olduğunu da görmenizi istiyorum. Buyurun arkadaşımız çeksin. Basın danışımız, danışmanımız Barış Cem Özbakır.